Lan ne yapabilir ya?
Lan Max ne yapabilir abi? Mermi atamayan laf yapıyor, bilmiyorum.
Lan oğlum bunlar bak beni zindan imandan çıkarıyor bunlar beni ya.
La hadi işinize kardeşim.
Amına kodumun şizofreni, üstüne sapıklık tur yapıp her an içimdeki şeytan karar verir. Keskin oldu harbiden başa bela. İstanbul hala da tripte her an. Lafımın inan acısı derinde. Ana bacı yapan karısını verir. Sikeyim piyasa sizinle oynamam bir ipte. Bu sözler sokaktan birikim, boşa tehdit yapan ağzını sikeyim, Rabbimden getirsin. O zaman dikemez hekimler deli. Bunlar hep telefon güzeli wow. Yarısı bonsai hastası dolu hep herkesin kasası wow. Seni bayar burada paparoz yarısı ya. Anlatsam bile anlayamazsın. Samsun mafya bu, kaldıramazsın. Her şeyi siktire tantana kestan, silah değil balon patlatamazsın. Bomonti fittesiz Kadıköy piçi. Dostlarını satıp şerefine için. Bu sefer alnına red keys yazma. Götünüze imza bu psikoz geçir gidip de. İlla ki dis yapacaksın kaşar. Şahinler yüksekten uçar. Küçük yaşta sagodist değil, bulandım tonlarca suça. Sikimden aşağı. Kafayı yemişsin amcık, metamfetamin içi. Bırak bu işleri, seni bozar lavuk, rap yapma, kapat o çeneni ailen için.
Hadi bak. Konuşkanı bozuk, ne oldu halin yok. Cephanemiz dolu, mermi takıyor. Şarjörleri doldur, cepler taşıyor. Beladayım, sorma nerede yaşıyor. No say Samsun Mafya. Sen bize ne sataşıyorsun? Uzak kaldık bak ya. Görüşeceğiz hep aracıyor. Tüh sana korkak korkak. Abisi ondan korkak. Çetesi korkar ronkat. 55 tersten tokat. 60'lar bir deliyi enine, gerisinin sesi yok kekeme. Varsa yüreğin yap dediğini ya da benim sabrımı deneme. Anlatsam bile anlayamazsın çünkü görmedin, kaldıramazsın. Tüm düşmanları kantara astım. Daşşaklarım da ağır bastı. Var 41 kez maşallahımız. Asıl sınırları aşanlarız. Zindanlardan kaçanlarız. Yanacaksa yansın infazımız. İntiharınızın adı Şafak
Oğlum abilerin
Biz
Operasyonu
gelsin lan,
gelsin lan. Hadi daha
Şahmat.
abilerin gelsin.
yapacaksın lan o zaman, amına koyduğumun
Breaking Gang.
He?
ibneleri sizi. Geleceksin lan.
No say.
Hey, bir anne daha üzmek istemiyoruz. Boy kilo muhabbeti de yapma. 9 milim makaron mermisi, 18 milim ortalama 6.1 gram. Ayıktırayım dedim. Yapma kardeşim, yapma.